Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlere 150 bine özel Minecraft 2 kişilik nasıl oynanır onu çekeceğim arkadaşlar. Daha önceden şurada gördüğünüz gibi çekmiştim. 152 bin izlenmesi olmuş. Bazı arkadaşlarımız anlamamış. O yüzden ikinci serisini çekmek istedim arkadaşlar. Ve hızlıca videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunu aynı Wi-Fi'ye bağlanmanız şart. Yani bir evin içinde aynı Wi-Fi'ye bağlı olacaksınız. Bağlı olmazsanız yapamazsınız, oynayamazsınız bu oyunu. Aynı Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra arkadaşlar zaten gerisi çok kolay oluyor. Şurada hemen hızlıca göstereyim daha önceki videomda olan. Şimdi ben bir daha buradan ses gelmediği için size anlatayım. Öncelikle oynaya basıyoruz arkadaşlar. Buradan yeni oluştura basıyoruz. Yeni dünya oluştur. Şurada hemen çok oyunculu var arkadaşlar. Oraya basıyoruz. Çok oyunculuyu şurada hemen oluştur var zaten. Ben burada hayatta kalmaya ayarlamışım. Oluştura basıyoruz ve oluşturuluyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi hemen 5 kişi bağlanabiliyor. 5 arkadaş. Aynı Wi-Fi'ye bağlıysanız. Şuraya hızlıca geçeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki arkadaş bakın. Şurada arkadaşlar Minecraft indirmeyi çektim arkadaşlar şu videomda. Minecraft telefona nasıl bedava indirilir video. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakacağım zaten. Bu çektiğim videomun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.